Bu adam her gün yaptığı işi kayıt altına almak istemiş ve ortaya izleyiciler için bir ziyafet çıkmış. Testere koca ağacı kürdan yontar gibi yontuyor. Dakikalar içinde iş bitince hızını alamayan makine operatörü çevredeki küçük ağaçlara girişiyor. Bu makine tam bir canavar. Bazı aletleri çalışırken izlemek insana keyif veriyor. Ahşapları dilim dilim kesen bu makine de bunlardan biri. Araçlara yapılan kaplamaları kaputtan sökmek için bu basit yöntem uygulanıyor. Bir miktar havayla kaputtan sökülemeyecek kaplama yok. Eğlenceli bir iş gibi duruyor. Bir fuarda tanıtılan bu robot yumurtalı pirinci istenilen oranda ve istenilen şekillerde pişirebiliyor. Yazılımına girdiğiniz her emri teker teker yerine getiriyor ve asla fazlasını yapmıyor. Otellerde ve restoranlarda kullanılan bu robotlar yavaş yavaş bazı aşçıların yerini almaya başladı bile. İleride belki de tüm sektörü yok edecektir. At dişlerinin törpülendiğini biliyor muydunuz? Atların dişleri yıllar içinde aşınır ve çiğneme hareketi zorlaşır. Bu durumda keskin ve sivrileşmiş kısımların dikkatli şekilde törpülenmesi gerekir. İşlemden sonra at doğal çiğneme hareketini yapacak hale gelir. Bu adam evinin bahçesini güzelleştirmeye çalışıyor ve bunun için yapay çimleri yapıştırıcıyla yere sabitliyor. Güçlü yapıştırıcı plastiğin yere yapışmasını sağlıyor ve kısa sürede biten iş bahçenin görüntüsünü bir üst seviyeye çıkarıyor. İnanılmaz yüksek derecelerde işlem gören bu demir güçlü makine tarafından yavaş yavaş sarılmaya başlıyor. Makine dönerken ileri doğru hareket ediyor ve ortaya arabaların süspansiyon takımlarında kullanılacak bir malzeme çıkıyor. Bu adam halatların arasına hızlı hızlı bir şeyler dolduruyor. Peki denizin kıyısında yaptığı bu iş sizce ne için? Hemen cevaplayalım. Halatların arasına doldurulanlar büyüyünce midye olacaklar ve sofralarımıza konuk olacaklar. Bu halatlar denizin dibine doğru uzatılıyor ve bu şekilde kolay bir midye çiftliği oluşturulmuş oluyor. Bu binlerce ördek neden suya dökülüyor? Aslında çok iyi bir amacı var. Bu plastik ördekler her yıl Chicago'da düzenlenen bir etkinlikte nehrin üstünde yarıştırılıyor ve kazanan plastik ördeğin sahibi ödüllendiriliyor. Etkinliğin tüm amacı ise özel gereksinimi olan insanlar için bağış toplamak. Her ördek bir miktar dolara karşılık geliyor ve 80 bin ördek var. Avusturya'da bulunan Dachstein Alplerinde Skyladder adı verilen bu merdiven yer alır. Yürüyüşçü ve tırmanışçıların akın ettiği 40 metrelik çelik merdiven sunduğu manzarayla insanın aklını alıyor. Yürüyüş rotasının bir parçası olması Skyladder'ı ulaşması zor bir hale getiriyor. Ama zorluk üstesinden gelenlere ödülünü veriyor. Aracının camına önce tavuk parçası, sonra sıvı yağ döküp ıslatan adam temizlik malzemesinin kalitesini kanıtlamaya çalışıyor. Soğanla başlıyor, spreyle devam ediyor ama cam bir türlü kirlenmiyor. En sonunda tüm camı temizleyen adam gösterisini sonlandırıyor. Sizce böyle bir ürün ne kadar gerçeği yansıtıyor? Bu makine tam bir görev adamı. Kökleriyle birlikte rulo haline getirdiği çimenleri üst üste istifliyor ve yeterli sayıya ulaştığında diğerleri için yer açılsın diye yere bırakıyor. Tekrar tekrar aynı işi kusursuz şekilde yapan makine çiftçilerin işlerini kolaylaştırıyor.
Pakistan'da çocuk bisikletleri işte böyle yapılıyor. Tabii ki her şeyde olduğu gibi gene kalıp makinesi kullanıyorlar. Çıkan tekerleği bisikletin ön tekerleği olacak şekilde monteliyorlar ve önceden hazırlanmış arka tekerlekler de bu kısımla birleştiriliyor. İki temel parçadan oluşan bu bisiklet hayli dayanıklı oldu. Çürük yumurtalar insan sağlığı için hayli tehlikeli. Bunu ayırt etmenin birkaç yolu var ve en etkililerinden biri de yumurtanın üzerine ışık tutmak. Çürük olanlar hemen kendilerini belli ediyorlar. Tabii bunun için ve çatlak yumurtaları tespit etmesi için geliştirilmiş başka makineler de mevcut.
Daha önce bir tankın içini görmüş müydünüz? Tankçı bu adam içi yüksek sıcaklıkları bulan tankta üstünü çıkarmış ve mermileri dolduruyor. Mekanizma mermiler yüklendikçe boş yuvaları adamın önüne getirmeye devam ediyor.
Dünyanın en derin açık maden olarak bilinen Bingham Madeni tam 1.2 kilometre derinliğe sahip ve 4 kilometre genişliğiyle insanların kazdığı en büyük çukur olarak biliniyor. Maden açıldığı 1906 yılından bu yana işletiliyor ve yıllık 300 bin ton bakır çıkarılıyor. Maden son yıllarda turistlerin de ilgi odağı haline gelmiş durumda. Bu meme ucuna benzeyen kil birazdan şirin bir şeye dönüşecek. Onun için biraz kürdan, biraz metal, biraz da çakmak kullanıyoruz. Ardından boyayıp kullanıma hazır ediyoruz. Bir çiçeği eksikti. Geleceğin tuvaletleri herkesi mutlu edeceğe benziyor. Güzel kokusu, kendini temizleme becerisi, açılır kapanır taharet musluğu ile bizi 2100'lü yıllara hazırlıyor. Bu güler yüzlü ustamız kendini tabure ayağı yapma konusunda eğitmiş. Güler yüzünü, elini ve ayağını kullanarak işe girişiyor ve dakikalar içinde torna tezgahından ürünü çıkarıyor. CNC makinelerinden önce bu ustalar vardı, hala işlerine devam ediyorlar. Bu bal peteği gibi görünen şey aslında bir havai fişek ve içindeki malzemeler uçup gitmesin, dökülmesin diye bu şekilde mühürleniyorlar. İzlemesi hayli keyifli. Bu bıçak önüne ne çıkarsa kesmek için tasarlanmış. Buna koca rulolar da dahil. Hayvanlarını beslemek isteyen bu adam çer çöpü toplamış, üzerine yumurta kırıp bu makineye döküyor. Makine saniyeler içinde hayvan yemlerini hazır ediyor. Ne diyelim, afiyet olsun. Japonlar bu yataklarda yatmayı seviyorlar. Son yıllarda moda olan lateks ya da kauçuk yataklar artık sadece Japonya'da ve Asya'da kullanılmıyor. Vücut ağırlığını eşit dağıttığı için tercih edilen bu yatakların taşıması, muhafaza etmesi, kısacası her şeyi ayrı güzel. Siz böyle bir yatak kullanmayı tercih eder miydiniz? Bu adam karların ortasında kendisine merdivenden bir yol yapmaya çalışıyor ki yukarı ulaşabilsin. Başlarda işi zor olsa da ilerledikçe keyfi yerine geliyor. Başkaları da daha küçük boyutlarda merdivenler yapmayı başarabilmiş. Kurşunu eriten bu işçiler sonrasında kalıplardan çıkan malzemeyi istifliyorlar. Yüksek sıcaklıkta birbirlerine monteleniyorlar ve 6 tanesi birleştiğinde ortaya ucuz ama kullanışlı bir akü çıkıyor. Geriye sadece paketlemek ve kullanmak kalıyor.
Siyah yumurtaları görmüştük. Şimdi de siyah elmalar moda oldu. Tibet'in belli bölgelerinde yetiştirilen siyah elmalara kara elmas adını takmışlar ve hayli yenilesi duruyorlar. Bir sonraki siyah ürün acaba ne olacak? Pakistanlı bu işçinin el işçiliği mükemmele yakın. Yıllardır kazandığı tecrübeyi ustasından aldığı teknikle birleştiriyor ve kafasındaki milimetrik hesabı işine uyguluyor. Ortaya çıkan işi bir makineye yaptırmaya çalışsak belki de bu işçiden daha iyi bir iş çıkaramayacaktı. Sizce nasıl olmuş? Ayak işçiliğiyle meşhur bu Pakistanlı usta ülkenin meşhur taburelerini üretmek için canhıraş bir şekilde çalışıyor. Önceden boyayıp delikler açtığı tabure bacaklarına teker teker kirişlerini monteliyor ve gülen bir yüz tabureleri bir sonraki aşama için istifliyor. Bu bisikletler nasıl yapılıyor? Önce erimiş plastik havayla dolduruluyor ve kalıba sokuluyor. Çıkan malzemenin artıkları güzelce kesiliyor. Ustam bu işin profesyoneli olduğundan eli hayli çabuk. İkinci usta monteleme işlemini devralıyor ve son olarak tekerlekler de kalıp makinesinden çıkarılıp monteleniyorlar. Birkaç işleme bisiklet kullanıma hazır. Bu adam sahilde tuhaf bir çıkıntıya denk geliyor ve küreğini daldırıp onu kumdan çıkarıyor. Üzerine temizlemek için su döküyor ve beyin mercanı da denen bu canlı kendini gösteriyor. Bu canlıların başına bir şey gelmezse 1000 sene yaşayabiliyorlarmış. Bu araba kaplaması arkasında bir güzellik barındırıyor. Bunu açığa çıkarmak için sıcak bir su dökmek yeterli oluyor. Bikabren adıyla bilinen bu sanatçı görsel illüzyonlar yaratabiliyor. Burada da bir eli arka fondaki siyah renkten faydalanarak olağanüstü bir hale sokuyor. Sanatla zanaat, gerçekle illüzyon birbirine giriyor. Bu adam erimiş alüminyumu su maymuncuklarıyla dolu bir varile döküyor ve sonuçlarını merak ediyor. Ortaya modern sanat galerilerinde karşımıza çıkan ürünlere benzer bir şey çıktı. Sizce nasıl oldu? Sağlam bir korkuluk isteyen işverenlerine verdikleri sözü tutan işçiler korkuluğu önce karıştırdıkları harçla bir güzel sağlam hale getiriyorlar. Ama estetiği de işin içine katmaya çalıştıklarında daha güzel bir iş ortaya çıkıyor. Hem sağlam hem de güzel oldu.